Evet arkadaşlar, bugün menümüzde keşkek var. Malzemelerimizi sayalım. Düdüklüde yapacağız. Düdüklü, bir gün önceden ıslatılmış buğday, bir tane tavuk göğsü ve tuz. Tarifimize geçelim. Arkadaşlar size bu işin kolaylığını anlatacağım. Öncelikle buğdayı bir gün önce akşamdan tencereye koydum, kaynattım, ağzını kapattım ve ıslatmaya bıraktım. Böylelikle buğday açıldı ve pişmesi daha kolay olacak. Buğdayımızı süzdüm, güzelce yıkadım ve düdüklüye alıyorum. Bir çay bardağı kadar ıslattım. Buğday çok fazla olduğu için çok fazla şişiyor. Bir tane tavuk göğsünü içine ekliyorum. Üstüne tuz ilave ediyoruz. Ve kettle'da önceden kaynattığım suyu üstüne ekliyorum. Bunun suyu bolca olacak. Şimdi ocağımıza alacağız. Düdüklü örttükten sonra yarım yapıp kırk dakika kadar pişmesini bekleyeceğiz. Evet, düdüklümüzü kapatıyoruz. Altını açıyoruz. Isladıktan sonra yarım yapıyoruz ve kırk dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet, kırk dakika kadar pişti. Ağzını açıyoruz. Bakalım. Evet, tavuğumuz gördüğünüz gibi lime lime olmuş. Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. Evet, keşkeğimizi kabımıza aldık. Şimdi sosumuzu hazırlayacağız. Yağımızı tenceremize, tavamıza aktarıyoruz. Pul biberimizi ekliyoruz. Son olarak da sosumuzu aktarıyoruz. Ve keşkeğimiz hazır.